Evet, eurolarımı Almanya'dan getirdim. Bozdurdum. Şimdi faize koyacağım. Buradan bu tabii bir kısmı, çünkü taşıyamıyorum hepsini. Bu en az bir beş kilo. Şimdi şöyle bir şey var. Bankaya yatıracağım. Bankadan bana her ay beş bin euro faiz gelecek. Ee, yüz bin euroya beş bin euro faiz veriyor her ay başı. Da bu bana geliyor. otuz iki günlük faize yatıracaksınız. Türkiye neden böyle bir şey yapıyor bilmiyorum. Ama yapıyorlar. Yani gerçekten zengine daha çok zengin ediyorlar. Keşke e, daha az e, gelirli insanlar için de bazı e, imkanlar olsa ama yok, yapacak da bir şey yok. Siz bunları böyle şekilde oylarınızı kullandınız. Bizim işimize yaradı. Abicim iyi ki de kullanmışsınız. Ee, <laughs> çünkü şimdi ben artık temel Türkiye'ye geldim. Her ay beş on bin euro artık gelecek bana. Faizden çalışmayacağım. Oh, oturacağım, mis gibi çatır çutur yiyeceğim. Yani sizin verdiğiniz oylara teşekkür ediyorum. Çünkü ben onlara oy vermedim.